Merhaba sevgili hikaye sever dostlarım. Bugünkü hikayemiz, evet geliyor. Bugünkü hikayemiz ne? Papatya Çiçi. Evet, Papatya Çiçi bulunduğu çiçeklerin arasında, papatyaların arasında biraz da böyle bir uzun boylu bir papatya. Diğer papatyalardan uzun boylu olduğu için genelde sadece güneşlenerek, güzel güzel hayaller kurarak zamanını geçiriyor. Aşağıda bulunan diğer papatyalar ise her zaman Çiçi'ye şöyle diyorlar. İşte neden bizimle çok fazla vakit geçirmiyorsun? Birazcık daha fazla vakit geçirsen nasıl olur falan diye veya sen tek başına nasıl vakit geçiriyorsun diye sorduklarında Çiçi onlara şu cevabı veriyor. Ben kendi başıma bu şekilde hep hayal kurarak vakit geçiriyorum. Mesela nasıl hayaller kuruyorsun diyor diğer papatyalar. Şey diyor, şu aşağıdaki nehir var ya, işte o nehrin kenarında güneşlendiğimi, güzel güzel böyle kök saldığımı hayalini kuruyorum çoğu zaman. O kadar gülmeye başlıyor ki diğer papatyalar. <laughs> Ya sen de gerçekten hayalperestin tekisin. Hep böyle hayallerle işin gücün. Gelip bize de katılmıyorsun, bir de bunları söylüyorsun diye onunla dalga geçiyorlar. Ondan sonra böyle hep dalga geçmeye devam ettikten sonra papatya Çiçi onlarla artık çok fazla da konuşmamaya başlıyor. Bir müddet sonra bakıyorlar ki papatya gündüzleri uyuyor. Aa diyor, bu bizim papatya Çiçi. Hep zaten değişik değişik şeyler yapar. O zaman pek ilgilenmiyorlar. Halbuki papatya Çiçi'nin gündüzleri uyumasının başka bir sebebi vardır. Nedir bu sebep diyecek olursanız, papatya bütün gücüyle gün boyunca güneşten aldığı güçle de birlikte kurduğu hayal için çaba göstermektedir. Nedir bu çabası? Köklerini çıkarmaya çalışıyor topraktan. 2-3 tane kökünü çıkarmış. Son 2 kalan kökte de artık gündüzleri çok yorulduğu için gündüzleri uyuyor ve geceleyin de köklerini tekrar çıkarmak için çaba içerisinde oluyor. Ertesi günün sabahında ise bir de bakıyor ki gerçekten son 2 kökünü de çıkartmıştır ama çok yorulmuştur. Ve kökleri de tabii çıktığı için artık topraktan biraz da zayıftır ve böyle yan yatmıştır. Ve bir şekilde de nehre şöyle gözünün ucuyla da bakmaktadır. Der ki acaba ben bu nehre nasıl gidebilirim? Sürünmeye başlıyor. Yanından geçen küçücük bir böcek ona diyor ki sen ne yapıyorsun böyle? Nehre gitmeye çalışıyorum. Köklerimi çıkarttım, mecburen sürünüyorum. Küçük böcek ona diyor ki mümkün değil, bu şekilde gidemezsin. Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun sen diyor. <coughs> Ve küçük böcek yoluna devam ediyor. Sonra gidiyor. Aklında kalıyor bu papatyanın durumu. Gittiği yoldan geri dönüyor küçük böcek ve diyor ki Az önce senin yanından öylesine geçtim ama sana yardım edebileceğim bir şey var mı diyor. Küçük papatyamız Çiçi de diyor ki evet aslında çok isterim. Yani beni sırtında taşıyabilir misin? Nehrin kenarına kadar. <coughs> Bizim küçük böceğimiz diyor ki ama ben o kadar güçlü değilim ki seni nasıl taşıyabilirim diyor. En iyisi ben arkadaşlarıma haber vereyim. Gidiyor arkadaşlarından, diğer böcek arkadaşlarını da çağırıyor ve sırtına alıyorlar güzelce bizim papatya çiçeği. Papatya çiçeği yavaş yavaş nehrin kenarına taşıyorlar. Nehrin kenarına geldiğinde papatya çiçeği bile inanamıyor. O kadar güzel bir görüntü ki. Uzun süredir hayalini kurduğu nehrin yanındadır artık. Ve köklerini son kalan gücüyle yavaşça bir tanesini toprağın altına veriyor. Toprağın altından işte gerekli minerallerini, suyunu aldıktan sonra canlanıyor ve diğer köklerini rahatlıkla artık toprağın altına gönderebilecek duruma geliyor. Tabii böcek arkadaşlarına teşekkür ediyor. Onlar da yollarına devam edip gidiyorlar. Bakıyorlar ki diğer papatyanın diğer arkadaşları, yukarıda kalanlar, aa, papatya çiçeğinin olduğu yerde artık o yok. Ve şöyle baktıklarında nehrin kenarında gerçekten uzun boylu papatya çiçeğinin boyunu görüyorlar. Ve inanamıyorlar. Gerçekten hayalini kurduğu şeyi gerçekleştirdi diye. Çok imreniyorlar ve bundan sonra <laughs> artık bir daha hayal kuran hiç kimseyle ilgili yorum yapmayıp herkes kendi hayallerini kurmaya başlıyor. Size de benim buradan sorum şöyle olsun. Size de hayatınızda asla gerçekleştiremezsin, sen de çok hayalperestsin denilen hangi hayalinizi gerçekleştirdiniz dostlar? Sevgiyle ve hikayeyle kalın. Bir sonraki hikayemize görüşmek üzere.